Evet, Aslan Tarot'tan herkese iyi akşamlar arkadaşlar. Nasılsınız? Umarım ki iyisinizdir. Bugünkü açılımında şöyle aklımızdaki kişilerle ilgili bir pişmanlık enerjisi var mı? Onu öğrenmek istiyorum. Ee, gerçekten pişmanlar mı? Eğer pişmanlarsa neden pişmanlar? Bakalım, bununla ilgili bir sorgulama yapalım istedim. Yaptığınız beğeni ve yorumlara çok teşekkür ediyorum arkadaşlar. Gerçekten güzel bir enerji sarf ediyorsunuz, veriyorsunuz bizlere. Bu yüzden de benim de enerjim sizin sayenizde yükseliyor. Daha doğrusu kolektifimizin enerjisi sizinle birlikte yükselmiş oluyor. Ben hemen şöyle kısa bir açılım yapacağım. Niyetimi aldım, zamansız zamana niyetlendim. Hemen sorumu sormak istiyorum. Aklımızdaki kişiler pişman mı? Pişmansa neden pişmanlar? Bunu bir görelim istiyorum. Evet. Bana özel açılımlarda yedi yirmi dört ulaşabileceğinizi biliyorsunuz arkadaşlar. Özel açılımlarda daha ayrıntılı bir noktada e, istediklerinizi sorabiliyorsunuz, görebiliyorsunuz. Evet, soruyorum ben. Kolektifin aklındaki kişi benden gittiğinden dolayı pişman mısın? Pişmansan da neden pişmansın diye sordum şimdi. Bakalım görelim. Herhalde görünüyordur. Evet, şimdi öncelikle sizden gittiğine pişman mı diye sorduk. Pişmansa neden pişman? Şimdi ilişkinizde aslında e, gerçekten yalan, dürüst olmayan ya da aldatılan bazı durumlar yaşanmış. Ya da öyle bir noktaya getirmiş ki bazen durumu kurtarmak için sürekli olarak böyle beyaz yalanlar desek de yalan bir şekilde işin içine karışmış anladığım kadarıyla. Tabii ki şimdi bundan önceki süreçte bu yalanları kendini kurtarmak adına ya da bu ilişkideki bir süreci e, değerini fark etmediği noktada söylemiş. E, sizin arkanızdan işler çevirmiş olan bazı süreçler uzun süre böyle devam etmiş anladığım kadarıyla. Fakat şimdi diyor ki ben gerçekten o kadar pişmanım ki. Neden diyorsunuz? Bakın burada kale kartı var, kavuşmak var ve hazine deste altında. Aslında içlerine şöyle dönüp baktıklarında gerçekten sizin ne kadar kıymetli, ne kadar değerli birisi olduğunuzu farkına varmışlar. Yani parayla, pulla, başka bir şeyle ölçülebilecek bir değer yok burada. Çünkü artık sandıktan taşan bir hazine, yani içinden taşan bir e, kıymet duygusu var sizinle ilgili. Tek, tabii bunu şu anda bu deste enerjisinde olduğu için bu duyguyu ya da bu e, verdiği enerjiyi size yansıtmıyor olabilir. Çünkü göstermemek durumu da var burada. Şimdi buradaki durumda aslında pişmanlığı var mı? Tabii ki var. Fakat e, bu pişmanlığı buradaki yalan kartı, yani tilki kartını görüyorsunuz. Bu tilki kartıyla şunu söylemek istiyor. Ben bunu şu anda gösteremem. Yani pişmanım, evet, çok yoğun bir pişmanlık var. Hatta o kadar ki ben sana artık e, kavuşmak istiyorum. Seninle yan yana olmak istiyorum. Bu aşkımızı tekrar canlandırmak istiyorum. Fakat şimdi bunu da buradaki göstermeme durumu, bu ikinci versiyon arkadaşlar. Göstermeme durumu sağlam bir adım atabilmekle ilgili olduğunu söyledi. Kendisi pişman mı? Evet. Sağlam ve kararlı bir duruş sergileyemediği için şu anda bunu göstermiyor. Enerjisi bu noktada kapalı görünüyor olabilir. Yani daha toy, daha böyle acemi ya da ne yapacağını hala bilemeyen, etrafındaki karışıklık sebebiyle de bu duyguyu, bu hareketi, eylemi size gösteremiyor olabilir. İkinci versiyon dediğim. Yani aslında kararlı bir duruş sergileyerek, istikrarlı bir duruş sergileyerek size gelmek istiyor mu? İstiyor. Çünkü siz onun için çok kıymetli bir hazinesiniz. Bunu da anladığını bize vurguluyor arkadaşlar. Çok net verdi burayı. Pişman mı? Evet, çok pişman. Bu kadar pişman olmazsa zaten bu kadar hazine gibi sizi görmez, öyle değil mi? Şimdi e, danışanlarım ya da işte kolektiflerden, kolektiften bazı yorumlar geliyor. İşte hmm, hep pozitif görünüyor görünüyor ya sizlere şimdi burası. Evet, gerçekten pozitif. Çünkü e, kartları sizin önünüzde açıyorum gördüğünüz gibi. E, hiçbir şekilde başka şekilde yorum katmıyorum. Burada kart neyse onu okumaya çalışıyorum. Okuduğum şeyde negatif bir enerjiyi asla yükleyemem. Çünkü burada daha çok pozitif enerjilere sahip bir e, aklımızdaki kişi yapısı var. Daha bu e, durumun gücünü kavrayamamış ya da bu noktada size daha gelmemiş olsa bile önemli değil. Arka planda gelişen ya da bilinç altında gelişen enerjiler de bunu yansıtıyordur. Yani bu güç öncelikle kendilerine ulaşacak. Ondan sonra adım atacak. Eylem noktasına gelemedilerse bile önemli değil. Düşünce ve duygu şu anda bu pişmanlığı bize veriyor arkadaşlar. Devam edelim. Pişman mısın? Pişmansan neden pişmansın dedik. Evet.
Evet, bakalım şimdi. Burada pişman mısın diye sorduğumuzda birincisi, birinci versiyonda şöyle bir durum var. Ee, çocuklarla ilgili bir durumda kavga edilmiş olabilir ya da paylaşılamamış ya da onunla ilgili bir süreci yönetememiş olabilirler. Yani bundan dolayı sizinle tartışmalı bir sürece girmiş olabilir. Bu yüzden pişman mı? Evet, çünkü pişman ki bununla ilgili size bir haber vermek istiyor. Ee, hatta bu haber tabii ki sevinçli bir haber olsun istediği bir duruma sokmuş. Ee, ikincisi şöyle söyleyeyim ben size, ikinci versiyonda ee, geçmişte gerçekten diliyle sizi çok fazla yaralamış olabilir. Size hakaretler etmiş olabilir. Sizden giderken sizi e, negatif bir psikoloji içerisinde sokmuş ve üzerinizde baskı kurup öyle manipüle ederek gitmiş olabilir. Hatta bu illaki geçmişteki gidişler değil, ilk defa gelip de tekrar bunları yapıp gidenler de var arkadaşlar, onu da söyleyeyim. Ama artık pişman mı yaptığından? Tabii ki yaptığından pişman. Bu yüzden de çok masum bir başlangıçla ilgili bir düşünce duygusu var. Neden pişman? Çünkü siz çok masumsunuz aslında. Sizi yaraladığı için bu pişmanlık var. Bunun haberini ya da mesajını atmak istiyor ya da aramak istiyor. Size bu noktada sevinçli bir haber vermek istiyor. Aslında sevinçli bir haberi size değil de kendisi burada bu haberle birlikte sevinmek istediğini, tekrar bir başlangıç yapmak istediğini de vurgulamaya çalışıyor. Yani e, bütün bu duyguyu, düşünceyi kafasında o kadar çok fazla düşünmüş, e, düşündükçe de yaptığı, bak ikinci gelişte dahi e, yapanlar bunu var arkadaşlar. Üçüncü kişilere, üçüncü versiyonda da üçüncü kişiler dahil etmiş kişiler. Artık bunu aradan çıkarmak istediğini, çünkü pişman olduğunu söylüyor. Bu pişmanlıkla o aradan çıkan kişilerin haberini size vermek istediğini, bu bir sevinçli haber, yakında gelecek bir sevinçli haberdir. Hayatından çıkarıp masum bir başlangıç yapmak için sizi arayacağını söylüyor bize burada. Pişman mı? Evet, tabii ki pişman. Burada hem söyledikleri yalanlar, dolanlar, arkanızdan çevirdiği işler, yani kendini kurtarmak için yaptığı her şey. Bundan dolayı pişman. İkincisi, Söylediği laflarla, sözlerle yaralamasıyla. İkincisi bu noktada pişman. Üçüncüsü de araya koyduğu üçüncü enerjiler yüzünden sizinle birleşemediği için, size bunu yokluğu yaşattığı için e, pişman ve bu pişmanlığın neticesinde tabii ki size kavuşmak, sizinle masum bir başlangıç yapmak ve mutlu bir haberi, mutlu bir e, duygu, düşünceyle sağlam, kararlı bir şekilde size gelme isteği içerisinde olduğunu bize söylüyor burada çok net bir şekilde. Devam edelim bakalım. Pişman mısın? Pişmansan neden pişmansın? Pişmanlar arkadaşlar. Niye pişman olmasınlar ki? Gittikleri hiçbir yerde başarı sağlayamadılar ki bunlar. Yani size şu anda dediğim gibi maskeliyor olabilirler. Maskeledikleri bu süreçte bu onlar pişman olmadığı anlamına gelmiyor. Devam edelim. Pişman mısın? Neden pişmansın? Burada şöyle söyleyeyim. Pişman mı? Yine evet. Çünkü sizi kaybettiğini düşünüyor. Görüyor musunuz? Bakın deste enerjisinde. Siz ona aittiniz. O hep şöyle düşünüyordu. Ee, geçmişte ben ne yaparsam yapayım o benim. O benimle. Ya benden gidemez gibi gibi bazı düşüncelere giriyordu. Bu yüzden istediği gibi davranmak moduna, yani manipüle etme gerekçesiyle e, bir şekilde sizi yönlendirmeye çalışıyordu. Baskı kurmaya çalışıyordu. Ama artık şunu biliyor ki bu bana ait olanı yitirdim. Seni yitirdim. Bu yüzden de öfkeliyim. Çok öfkeli kendisine. Ee, şuradaki aşamada şunu söylüyor. Ben aslında bunu yaparken, ben aslında bunu yaparken hep başkalarının sözüyle, lafıyla hareket ettim. Ya da başkalarına göre hareket ettim. Bu yüzden seni kaybettim. Çok pişmanım. Çünkü sen benim şansımdın. Sen benim dileğimdin. Ben bunu nasıl göremedim? Nasıl bu duruma soktum? Başkalarının manipüleleriyle hareket ederek seni kızdırdım, sana kayıp yaşattım, seni sabır enerjisine soktum diyor. Bu yüzden kendime çok öfkeliyim. Bu öfkeli olduğum süreçte artık ben başkalarından özgürleşmek, kendi hür irademle dış etkilerinden bağımsız olmak istiyorum. Ve sana bu şans için tekrar adım atmak istiyorum. Sen benim şansımsın dediği bir duruma girmiş. Neden pişman? Çünkü şurada başkalarının lafıyla sözüyle hareket etmiş arkadaşlar. Başkalarının etkisiyle sizi kırmış dökmüş, sizi yalnız bırakmış, yalnız da olamamış. Bu yüzden sizi kaybetmiş. Uzun süredir bu manipülelere e, maruz bırakmış sizi.
Bu yüzden de şu anda öfkeli mi? Evet, öfkeli. Zaten de öfkeli olmasa şaşarım. Tabii bu size olan öfkesinden bahsetmiyorum. Bu kendilerinin kendilerine olan öfkesi var burada. Pişman mı? Tabii ki pişman olacak. Devam edelim bakalım. Buradan önce kartına da alalım. Pişman mısın? E, ama neden pişmansın? Bir de burada diğer bir versiyon da var arkadaşlar. Evet, pişman çünkü e, size yaptıkları, size gösterdikleri öfke açığa çıkmış. Geçmişte bu öfkeyle hareket etmişler. Bu öfkeyle hareket edip sizden gidenler, sizi yarı yolda bırakanlar gittikleri yerlere büyük kayıplar vermiş olabilirler. Bu kayıplar e, insan kaybı olur. Onun dışında e, maddi kayıplar olur. Kariyer kaybı olur. Yani başarılı olamamışlar. Yani bir yıkımın eşiğine gelmişler ve bu yıkımın eşiğinde de artık yaptıklarından dolayı pişmanlar. Çünkü siz onlar için bir şanstınız. Bunu da gördüklerini söylüyorlar. Evet. Pişman mısın? Pişmansan neden pişmansın dedik. Pişman mı? Çok pişman. Çünkü arkadaşlar burada bir aşktan bahsediyoruz. Size geçmişteki enerjilerinin ee, bir türlü aral enerjisine gelememiş burada. Şu anda aral enerjisinde. Yani size dört dörtlük bir eş olma, dört dörtlük bir sevgili olma, dört dörtlük bir dost ya da partner olma enerjisine girmiş ve tamamen pozitif enerjilere girmiş burada. Geçmişte aşk vardı, aşkla zorluklar yaşattı. Sizi, size tutkuları o kadar artmış ki. Pişman mı? E tabi gözdesi olmuşsunuz artık onun. Dikkat çekiyorsunuz her türlü. Size doğru baktığında bir e, atart enerjisi görüyor. Gördünüz mü? Burada size bakıyor. Bir de başkalarına var. Onun üçüncü kişilerle ilgili durumu var. Onlara artık sırt dönmüş. Bu yüzden de pişman mı? Tabii ki pişman. Üçüncü kişilerle arasındaki bir bağı koparıyor. Onlara sırt dönüyor. Size doğru burada sizin pozitif enerjinize doğru bakıyor. Gördünüz mü burayı? Atart enerjisiyle aral enerjisi birbirine bakan enerjiler içerisinde görünüyor. Ve pişman çünkü size aşık. Geçmişte tutkuyla hareket etmiş. Tutkusal olarak bir üçüncü kişi enerjisine kapılmış. Ve gerek eşi olur, gerek sevgili, sevgili edinmiştir. Gerek bu tutkusal e, durum e, geçici bir süre bir e, sekteye uğratmıştır. Ama artık bunu anlamış ki pişmanlığından dolayı anlamış arkadaşlar. Pişman mı? Evet, çok pişman. Devam ediyorum. Bakalım. Pişman mı?
Sizin enerjiniz, enerjiniz o kadar güzel görünüyor ki burada. Çok pozitifsiniz. İnsanların e, ışık gibi parladığınızı insanlar arasında söyleyebilirim. Görüyor ya da görmüyor. Enerjinizi böyle hissediyor. Çünkü siz onlara kayıp yaşattınız arkadaşlar. Bu kayıptan dolayı da pişmanlar mı? Evet, pişmanlar. Bakalım pişman mısın? Neden pişmansın? Şimdi arkadaşlar burada iki kişi arasında kalmış kişiler var. İki kişi arasında bir yıkım yaşanmış. Gördüğünüz gibi merkezinde yıkım var şu anda. Bu yıkım e, geçmişte ikilemde bıraktığı süreçlerden kaynaklı olduğu için pişman mı? Evet, pişman. Çünkü ona bir yıkım getirmiş bu. Neden pişman diyoruz ya? Hayatına bir yıkım getirmiş. İkili bir enerji var. Buradaki enerjilerden biri sizsiniz. Birisi de ya eşi ya annesi gibi bir enerjiden bahsediyor burada. Artık bunun farkına varmış. Geçmişteki yarattığı bu enerji, ikilemden kaynaklı bu durum e, yıkıntıya uğramış. Aşkı varken bu aşkı yaşamamış. Size olan aşkını yaşamamış. Ama artık onlar bir yıkım yaşıyorlar biriyle ilgili. Burada üçlü bir ilişki içerisinde olanlar varsa onlar e, eşleriyle ilgili bu yıkım yaşıyorlar. Ya da aileleriyle ilgili bir süreç varsa maddi anlamda onları zorlayan, bir türlü dengeye oturtamadıkları bir maddi e, kayıplar ya da aileyle yaşadıkları bir sorun varsa bununla ilgili bir yıkımları var. E, neden ya, e, pişman olmasın ki? Sizin değerinizi anlamadı. Bu üçüncü kişi enerjileri yüzünden gerek maddiyat karışsın araya, gerek tutkusal bir şey karışsın, gerekse gerekse e, eş olsun fark etmez. Hayatlarında mutlu olmadıkları bir süreç onları yıkıma götürmüş. Şu anda e, eşlerinden ayrılma noktasında olmuşlar. Ya da aileyle ilgili kopuşlar başlamış olabilir. Ya da maddiyatla ilgili bir yerlerden kopmuş olma ihtimalleri var. Yani bir yerlerden derken ortaktır, şudur, budur gibi durumlardan. Bunun farkındalar mı? Farkındalar artık. Sizin için e, çok değerli olduğunuzu zaten başta söylemişti. Bu yüzden pişmanlar mı? Evet, çok pişmanlar. Bu yıkım onların size doğru yönelmelerini sağlamış. Devam edelim. Pişman mısın? Ve neden pişmansın? Evet.
Şimdi burada pişmanlar mı? Tabii ki pişmanlar. Süreç nasıl ilerlemiş? Aslında bu süreç onların tamamen bir dönüşüme girmesi için kadersel bir süreçmiş. Burada boynu büküp bekleyen kişiler, sizler varsınız ve sizlerle ilgili artık bir dönüşüm gerçekleşiyor kadersel anlamda. Bir değişim zamanı, artık bir dönemin bitişi, yeni bir dönemin başlangıcı. Bakın buradaki başlangıcı, yani kadersel süreçte bir başlangıç verdi bize burada. Gördünüz mü? Görüyorsunuz ölümü, ölüm aynı zamanda başlangıçtır. Eğer hayatlarındaki bir kişiyi kaybettilerse, etraflarında anne, baba, kardeş ya da herhangi birini kaybettilerse bu onlar için bir şeyin uyanışına doğru onları farkındalığına göre götürmüş. Ailenin, aile kurmanın ya da ailenin önemini anladıkları bir sürece götürmüş. Eğer böyle bir şey de yoksa da onların verdiği bir kayıp dedim ya, yıkım, yıkım enerjisindeler. Yani bir şey kaybolmuş. Bu yıkım enerjisi onların kadersel süreçlerinde bir değişiklik açmış. Bu yüzden geçmişte sizinle ilgili durumu sizi çok beklettikleri için, boynu büküp bıraktıkları için pişmanlar mı? Evet, pişmanlar. Sizinle tekrardan sıcak enerjiler içerisinde tekrardan aydınlanan bir süreci yaşamak istediklerini, sımsıcak bir yuva özlemi kurduklarını ve bu yüzden de büyük dönüşüm geçirdiklerini bize söylüyor burası. Pişmanlar mı? Evet, çok pişmanlar. Son bir de bu enerji kartlarından alalım. Bakalım pişmanlar mı? Neden pişmanlar diye soralım. Pişman mısın gittiğine dair? Pişmansan neden pişmansın? Soralım bakalım. Evet arkadaşlar, şimdi pişmanlar mı? Çok pişmanlar. Yani bildiğiniz gibi değil gerçekten. Buraya baktığımda İçlerinde bir kayıp enerjisi var demiştim size, değil mi? Şu anda hayatlarında onların, bakın, yıkımı verdi mi? Verdi. Fırtınayı verdi mi? Verdi merkezlerine. Onların hayatında gerçekten bir yıkım var. Zaten bu yüzden de öfkeleri vardı. Bakın burada bir öfke çıkmıştı açığa. O öfkeleri e, kendilerine. Çünkü hata yaptılar şimdiye kadar. Pişmanlar mı? Çok pişmanlar. Çünkü hep stratejiyle hareket etmişler size karşı. Geçmişte bir türlü sizinle ilgili sorumluluk almamışlar.
Burada görüyor musunuz? Ee, kök çakralarında bir tıkanıklık varmış. Yani e, köklenmek sorunları var bunların. Bir yerde sabit kalamıyorlar. Bir yerde sabit olamadıkları için çok fazla enerji oraya buraya dağılıyor. Bu yüzden başkalarının enerjisi altında aslında bu e, kaldıklarından kaynaklı kök çakralar tıkalı. Yani e, bu kök çakrayla birlikte atalarından getirdiği kalıplar onları etkiliyor olabilir. Etrafındaki insanların lafıyla sözüyle hareket ettikleri için bu süreçler yaşanıyor olabilir. Ki geçmişte size zaten bunları yaşattıkları için pişmanlar ya. Hayatlarına fırtına getirmişler, hayatlarına yıkım getirmişler. Şu anda yıkım içerisinde olduklarını söyleyebilirim. Çok kaygılılar. Çünkü aslında bu kaygıları da sizinle alakalı kavuşamama kaygısı var. Sizinle alakalı yan yana gelemeyecekleri kaygısı var. Bu yüzden hep strateji yapmışlar, strateji yapmışlar, politik, yap, politika uygulamışlar. Pişmanlar mı? Tabii ki pişmanlar. Yani bu kadar yaptıkları e, davranış, tavır, dilleri ya da üçüncü kişi enerjileri sürekli e, onların hayatında yer etmiş. Yani size bir türlü odaklanamamış buradaki süreçte. Artık şu an o kadar odaklanmışlar ki bu kadar pişmanlık enerjisi e, bize şunu de, demez. Tamam evet, ben çok pişmanım demez. Öyle bir şey ki dolaylı yollardan bunu hissediyorlar, biliyorlar ama bunu size gösterirler mi? Şu anda göstermezler pişmanlıklarını. Çünkü zayıfmış gibi hissedecekler. Çünkü suçluluk hissediyorlar. Bu suçluluk duygusu onlara e, bir de zaten güçsüzler, yıkım yaşıyorlar hayatlarında. İster üçüncü kişilerle yaşasınlar, ister maddi yıkımla yaşasınlar, fark etmez. Bir yıkım yaşıyorlar. Bundan dolayı pişmanlar mı? Çok pişmanlar. Arkadaşlar biliyorum çok yaralısınız. Geçmişte bu kişilerin negatif enerjileri sizi yıpratmış. Bir sürecinizi sekteye uğratmış. Kiminin yaşı ilerliyor, kiminin e, artık önüne bakmak noktasında sabrı tükeniyor. Yani o kadar kötü süreçte yaşadınız ki ama buraya kadar geldiniz. Bu insanların da pişmanlık noktasını göreceksiniz umarım. Hepinize bu noktada mucizeler diliyorum arkadaşlar. Güzel bir açılımdı. Beğenenler beğeni butonuna tıklamayı, abone olmayı ve yorum yazmayı unutmayın arkadaşlar. Bu gece de böyle oldu. Yarın bir başka açılımda görüşmek üzere diyorum. Kendinize iyi bakın. İyi akşamlar.